Değerli kardeşlerim, daha önce sizlere domatesin tohumunu çıkardığımı ve onu ürettiğimi söylemiştim. Bana hep mesajlar geldi. Sen bu domates ağacını niçin çekip de bize göndermedin veya göstermedin? Bu geçen yılın, bak burada yazar, tohumludur, kimse koparmasın diye. Tamam mı? Geçen yıldan kalan köktür bu. Ama bu budanmış, küçültülmüş şekildedir. Yani bu çok büyüktü. Ben bunu küçülttüm. Bak bu sene de şu anda Mart ayında olmama rağmen bak domateslerimiz veriyor. Domatesler veriyor yani bak. Böyle. Bak böyle çiçek de açıyor bu şekilde. Tamam mı? Fakat bu domates ağacını balkonda yapacak olan kişiler çok büyük bir püf noktası var. Yani 50 sefer yapsan ürün alamazsın. O püf noktasını bilmiyorsan. O püf noktası nedir? Şimdi ben size onu açıklayacağım. Ben bir yıl ürün alamadım. Yani bir yıl ürünü o püf noktasını bilmediğim yüzden alamadım. Şimdi ağacımız bu. Görüyorsun öyle ağam şahım büyük değil şu anda. Çünkü ben bunu budadım. Yani küçülttüm. Fazla yer kaplamasın diye küçülttüm. Şimdi bu güneşle beraber yeni filizler açılıyor. Büyüyecek ve daha uzun karşı tarafa balkonumun daha klimaya gidecek. Tekrar oradan gelecek. Bak tavanda bir sürü çengeller taktım. İpler yaptım. Onlara asacağım. Bu sene daha planlı bir şekilde görüyorsunuz. Bir de benim balkonum bakın camlıdır. Her tarafı camlı. Yani bu ne, bir nevi sera. Yani sera gibi bir balkonum var. Ben bu yazın bu camları tek taraflı bir tarafa doğru açıyorum. Hiç cam yokmuş gibi oluyor. Ama kışın da o soğuktan korumak amaçlı kapatıyorum. Hem evim o sera gibi bunun sıcağından faydalanıyor. Hem de balkonumda istediğim ürünü, istediğim çiçeği, istediğim meyveyi yetiştirebiliyorum. Bak ahududum da var. Bak şurada ahududum var. Bak bunlar da daha yeni filizlenmeye başladı. Geçen sene yaprak döktü. Bu Sivri biber ama süs biberi. Bu da geçen yıldan kalma. Yani ben bu domates biberi 2 yıllık yaptım. Halbuki biberler biliyorsun diktiğin zaman bir yılda kurur. Ama bak ben onu budadım. Hiç kışın filiz açmadı. Şimdi güneşleri başladı. Güneş çıkınca sanki yeniden çıkıyormuş gibi filizlendi. Daha gür. Geçen yıldan daha çok gür olacak. Yani demek ki bir insan istedikten sonra bir ürünü, tek yıllık ürünü 2 yılda alabiliyor. Ama benim bu domatesim 5 yıllık. Bunun cinsi öyle çünkü. Görüyorsunuz. Bu normalde tarlada, serada yapıldığı zaman bir kökü 100 metrekare alana dağılıyor. Ama çardak gibi yapacaksın. Üstü de laylonla çevrilecek. Yani seranın içi 100 metrekare alana dağılıyor ve bir kökten düşünün 2,5 tondan fazla ürün alıyorsun bir yılda. Bir yılda 2,5 ton. Yani bize söylenen bu. Şimdi asıl püf noktasını size söyleyeceğim. Bunun balkonda siz diyelim ki yaptınız. Bir domates fidanını benden istediniz. Ben sizlere gönderdim. 50 tanesini 10 liraya vereceğim. Domates. Ben bunun 5 tanesini Çin'den 5 adet olarak getirttim. Düşün yani. Ama halk, vatandaş bunu çok çoğalsın diye 50'şer tanesini 10 lira ve kargo da size ait olmak şartıyla gönder. İsteyene göndereceğim. Maksat bunun 5 tanesini 10-15 liraya satıyorlar şu anda. Düşünün. O yüzden insanlara fayda olsun diyerekten mümkün olduğunca çok ucuza satıyorum. Gelelim asıl püf noktasına. Şimdi siz bu domatesi yetiştirdiniz. Fidan olaraktan domatesin tohumunu attınız. Filiz aldı, filiz oldu ve büyümeye başladı. Çiçek açtı. Çiçek açtığı zaman hep çiçeklerini dökecek, biliyor musunuz? Ama siz o çiçekleri döktükten sonra domates ağacını bak aynen böyle bakın. Şu bak. Bak aynı bak sarsıl. Aynı bir rüzgarın nasıl o domatesi estiğinde esiyor, sarsıntı yapıyor ya. Şimdi o domateslerin çiçeklerindeki o çiçek döllenme dediğimiz olayı gerçekleştiriyoruz o sarsıntıyla. Yani o çiçekler döllendiği zaman artık domates vermeye başlıyor. Ama bunu çiçekteyken her gün belirli saatlerde yapın. Sarsın, titreşim verin ama kırmayın, nazikçe titreşim verin. Hatta rüzgar olan bir yerde olsa buna gerek yok. Çünkü rüzgarla birlikte tohumlar birbirlerine Döllenme yapabilir. Bu yüzden en çok püf noktası bu. Ben bir yıl ürün alamadım tam bu yüzden. Bir yıl boşuna kürek salladım. Birinden duydum. Dediler ki evet, bu balkonda olunca tabii ki döllenme olmadığı için çiçekler döker. Ya ne kadar bol çiçek yaptım. Ne kadar bol. Dedim yani bu kadar şey bir ürün olsa ah çok güzel olacaktı. Ama hepsi döküldü. Meğerse sarsmak lazımmış, üflemek lazımmış. Yani elektrik şeyiyle beraber saç kurutmayla bile böyle karşıdan böyle üflettirsen o bile yeter, yani olur zannedersem. Ama hızlı değil tabii ki. Yani kısacası benim ağacım bu. Şu anda budanmış vaziyette, küçültülmüş vaziyette. Bu şimdi Mart ayındayız. Mart'ın 16'sındayız. Düşünün yaza doğru bu çok büyüyecek. Çünkü hızlı büyüyor. Çok hızlı büyüyor. Çok fazla büyüdüğü zaman balkonunuzda bunu kesersiniz, budarsınız. Kendi açınıza göre küçültürsünüz. Benden bu kadar. Tohumları çoğalttığım zaman ben aynı bu kanalımdan bakın, tamam mı? Mustafa Mumcu olaraktan YouTube'a girin. Bana mesaj atın. Gerekirse bir şeyler yapın. Ben sizlere mesaj yoluyla da olsa bakarım ara sıra. Göndereceğim. Ben bunun ticaretini yapmak amaçlı değil. İsteyenlere tohumunu göndereceğim. Saygılarımla. Hayırlı günler.